Evet değerli dostlar, merhabalar. Ee, Edebiyat akımlarını ele almaya çalışacağız. Bu bölümde Rönesans'tan sonra Batı'da ortaya çıkan edebi akımlar ve bu akımların temsilcileri üzerinde duracağız. Rönesans'tan Montaigne, Cervantes ve Shakespeare çok etkilendiler. Rönesans yeniden doğuş anlamına gelir. Avrupa klasik edebiyatı Rönesans'ta başlamıştır. Rönesans'la birlikte ortaya çıkan hümanizm eski Yunan edebiyatına ve edebiyatına, sanatına ve edebiyatına yöneldi. Hümanistler insan sevgisini ve değişmeyen temel insanı ele aldılar. İtalyan Dante hümanizmin temsilcisi sayılır. Klasisizm. on yedinci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkan bu akım bin altı yüz altmış ekolü diye de anılır ve bilinir. Klasisizm sözcü, sözlük anlamı olarak kuralcı sanat yolu demektir. Özellikle Fransa'da gelişmiştir. Klasik edebiyat Yunan ve Latin edebiyatlarına bağlıdır. İşlenilen konular eski Yunan ve Latin'den alınır. Klasisizme göre <clears throat> önemli olan akıl ve sağduyudur. Duygular gelip geçicidir. Akıl ise daimidir, kalıcıdır. Duygular aldatıcıdır. İnsanda en değerli yön akıldır. Bu yüzden aklın prensiplerine uygunluk önemlidir. Bir eserin güzelliği ve değeri akla ve sağduyuya uygun olmasından kaynaklanır. Klasisizm için diğer önemli bir kavram tabiattır. Sanatçı tabiatı taklit etmeye çalışmalıdır. Klasisizmde taklit önemlidir. Tabiat gerçektir. Gerçekten daha güzel bir şey olamaz. Klasikler dış dünya ve tabiatla hiç ilgilenmemişlerdir. İnsanın tabiatı iç alemiyle ilgilenmişlerdir. Bütün insanlarda ortak olan değişmez davranışları incelemişlerdir. Bütün insanlarda ortak olan davranışlar gerçektir. Bu yolla eserlerde değişmez tipler ortaya koymuşlardır. Bu tiplere toplum içinde rastlama şansı yoktur. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlemişlerdir. Duygu ve düşüncelerini açığa vurmamışlardır. Eserlerde kahramanlar toplumun üst tabakasından, aristokrat kesimlerinden seçilmiştir. Klasik eserlerde kusurlu, sakat, özürlü kişilere rastlanmaz. Yalnız seçkin ve olgun insanların ruh halleri işlenmiştir. Bu akımda önemli olan yalnız insandır. Giyim, kuşam, dekor ve dünya ikinci planda kalır. Klasisizmde dil ince ve süzme bir dildir. Bayağılıktan, kaba sayılabilecek sözlerden uzaktır. Aydınların arasında kullanılan ana dil esas alınmıştır. Klasik edebiyatın dili sanatın inceliğine uygun olarak ölçülü, seçilmiş kelimelerden kuruludur. Biçim kusursuzluğu önemlidir. Tiyatro ve şiirde klasisizmden, klasisizmin başarısı büyük olmuştur. Klasik tiyatroda konular yüksek zümrenin hayatından veya mitolojilerden alınır. Klasik tiyatroda üç birlik kuralı diye bilinen konu, olay birliği, mekan, yer birliği ve zaman birliği kuralı vardır. Klasisizmin tiyatro sahasındaki temsilcileri trajedi türünde Racine, Corneille, komedi türünde Molière'dir. Diğer türlerdeki temsilcileri olarak fable türünde La Fontaine, eleştiride Boileau, roman türünde Fenelon, ayrıca denemeleriyle La Bruyère sayılabilir. Türk edebiyatında klasisizmin, e, klasisizm konuların eski Yunan ve Latin'e bağlılığı nedeniyle pek ilgi görmemiştir. Akla değer vermesiyle Şinasi ayrıca Molière'den yaptığı tercüme ve adaptasyonlarla Ahmet Vefik Paşa klasisizmden etkilenen sanatçılar olmuştur. Romantizm. Romantizm on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında bin sekiz yüz otuz yıllarında klasisizme te- e, tepki olarak doğmuştur. Romantizm aslında önce İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Oradan Fransa'ya geçmiş ve Fransız edebiyatında gelişmiştir. Romantizmin ortaya çıkmasına bin yedi yüz seksen dokuz ihtilali sonrasında Fransa'daki karışık e, durum ve yaklaşık iki yüz yıl boyunca klasisizmin sanatçıyı sıkan sıkı kuralları sebep olmuştur. Bu dönemde Yunan ve Latin edebiyatları yerine çağdaş edebiyatlar örnek alınmış, Yunan mitolojisi yerine Hristiyanlık ve milli efsaneler işlenmiştir. Romantizm, klasisizmin ihmal ettiği din duygusuna dayanır. Klasikler akla ve aklın ilkelerine önem veriyorlardı. Romantikler ise hayal ve duyguya büyük önem verdiler. Sanatçılar eserde kişiliklerini saklamamışlar, ortaya koymuşlardır. Olaylar karşısında şahsi duygu, düşünce ve izlenimlerini anlatmışlardır. Sanatçılar öğüt verdiler, duygulandırdılar. Fransız İhtilali sırasında dökülen kanlar romantiklerin derin bir melankoliye neden olmuştur. Ee, yaşamayı acı çekmek saydılar. Verem olmak, intihar etmek, genç yaşta ölmek moda kabul edildi. Romantizmde acındırma vardır. Romantikler eserlerinde ideal insan yanında acayip, gülünç, kaba, çirkin, kötü insan ve nesnelere de yer verdiler. E, tezat romantizmde hayli önemlidir. Tabiatta ve hayatta ne kadar zıt şey varsa hepsini sanata getirmişlerdir. Eserlerinde iyi kötü, ak kara, e, çatışması vardır. Romantikler soyut tipler yerine somut e, yaşanan tipleri seçtiler. Klasiklerin tabiatı ihmal etmelerine karşılık romantikler tabiata karşı büyük bir sevgi gösterdiler. Tabiata aşıktırlar. Eserlerinde uzun uzun tabiat tasvirlerine giriştiler. Romantizmde nasıl iyi ile kötü, güzelle çirkin yan yana yaşayacaksa dilde kelimelerin de güzel, çirkin diye ayrım yapılmadan sanata girmelerinde sakınca yoktur. Fransız edebiyatında şiirleri, romanları ve dramları ile Victor Hugo bu akımın öncüsüdür. Fransız edebiyatında Musset, e, Alexander Dumas, e, Vigny, Chateaubriand ve Jean-Jacques Rousseau, e, Alman edebiyatında Goethe, Schiller, İngiliz edebiyatında Lord Byron ve Shelley bu akımın önemli isimleridir. İngiliz sanatçı Shakespeare romantizmin kaynağı sayılır. Tanzimat dönemi sanatçıları bu akımdan geniş hayallere, e, milli ruha, tabiata bağlılığa verdiği önem nedeniyle etkilenmişlerdir. Namık Kemal, Şemseddin Sami, Ahmet Mithat Efendi bir ölçüde Abdülhak Hamit ve şiirleriyle Recaizade Mahmut Ekrem romantizmi benimsediler. Realizm. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında romantizme tepki olarak doğmuş, gerçeği olduğu gibi anlatma yolunu tutmuştur. Realizm dünya görüşüyle pozitivizme uyar. Pozitivizm beş duyumuzda duyup bildiklerimizi varsaydığı için realizm de buna uyar. Realistler gözleme çok önem verirler. Gözlem ve gözleme dayalı sonuçlar çok önemlidir. Tabiatı, toplumu ve olayları olduğu gibi anlatmak esastır. Realizm daha çok roman ve hikaye türlerinde gelişmiştir. Roman, his ve hayale kapılmadan toplum gerçeklerini olduğu gibi tarafsız yansıtmalıdır. Realizmin karşısında hayalin hiçbir değeri yoktur. Realizme göre sanatın e, sanattan başka gayesi yoktur. Sanatın din, ahlak ve sosyal yönden bir amacı yoktur. Yazar eserlerinde kişiliğini gizler, kahramanlar karakterlerine, yaşlarına ve içindeki yaşadığı çevreye uygun olarak tanıtılır. Çevre her yönüyle incelenir. Gözlem sonucunda bölge, belgeler oluşturulur. Bu belgeler eser için başlıca kaynaktır. Çevrenin kişiler üzerindeki etkisine inanılır. E, tasvire ve tasvirin de tarafsız olmasına büyük önem vermişlerdir. Çünkü çevrenin insan üzerine tesiri vardır. Karakter tasvirleri ve töreler önemlidir. Realizm edebi üsluba büyük önem vermiş. Üslupta Kelimelerin seçiminde mükemmelliğin, mükemmelliğe özen gösterilmiştir. Üslup yapmacıksız ama kusursuzdur. Realizmin kurucuları Honoré de Balzac, Tolstoy'dur. Stendhal, Gustave Flaubert, Goncourt kardeşler, Dostoyevski, e, Anton Çehov realizmin önemli temsilcileri arasındadır. Türkiye'de ilk realist roman ve hikaye yazarları Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai ve Nabizade Nazım'dır. Halit Ziya realizmin gerçek temsilcisidir. Ömer Seyfettin, Yakup Kadri, Refik Halit de realizmden etkilenmişlerdir. Naturalizm. Determinizm anlayışını romana getiren bu akım on dokuzuncu asrın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkmıştır. Determinizme göre tabiat olaylarında aynı sebepler aynı şartlarda aynı sonucu doğurur. Naturalistler determinizmi topluma ve insana uyguladılar. Toplum büyük bir laboratuvar, insan deney konusu, sanatçı da bilgin sayıldı. İnsanın bütün özelliklerini bilim çıplaklığıyla ortaya çıkarıp göstermeyi amaçlarlar. Sanat toplumun yaralarını deşip çirkinlikleri ortaya çıkartı, çıkaracak olan bir araçtır. Hayatı bütün yönleriyle anlatmışlar. İğrenç, çirkin ve bayağı sahneleri anlatmaktan geri durmamışlardır. Naturalistlere göre bedenden ayrı bir ruh yoktur. İnsanların hayatı bayağı çirkin, aşağılık e, içgüdülerden ibarettir. Kötü çevreler, kötü kişiler yetiştirir. Kişinin bunda günahı yoktur. Kişiliğin oluşmasında doğal ve toplumsal çevrenin etkisi olduğuna inandıkları için gözlem, araştırma ve incelemeye önem verirler. Tasvir de oldukça önemlidir. Dil her seviyedeki insanın anlayabileceği bir düzeyde tutulmuştur. Roman kahramanı toplumun hangi kesimindense o kesimin diliyle, e, telaffuz biçimiyle e, konuşturulmuştur. Naturalizmin kurucusu Emile Zola'dır. Diğer önemli temsilcileri Guy de Maupassant, e, Daudet ve e, Johann Steinbeck'tir. İlk Türk naturalisti Beşir Fuat'tır. Türk edebiyatında Hüseyin Rahmi ve Nabizade Nazım naturalizme uygun eserler vermiştir. Parnasizm. Sanat için sanat anlayışına dayanan Parnasizm akımı on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıkmıştır. Realizmin şiire uygulanan biçimidir denilebilir. Romantizme tepki olarak çıkmıştır. Şiir sanatında e, gelişmiştir. Parnasizm toplumun problemleriyle ilgilenmemiş, dış görünüşe önem vermiştir. Parnasyenler doğal e, Güzelliklere, dış görünüşe, gözlem ve tasvire büyük önem vermişlerdir. Ayrıca yabancı ülkelerin sanata elverişli güzelliklerine, egzotik güzelliklere ilgi göstermişlerdir. Şair şahsi duygularını gizleyip manzaraları, bu arada felsefi düşünceleri dile getirir. Tasvirler oldukça canlı ve başarılıdır. Parnasyenler şiirde biçimin güzelliğine, mükemmelliğine çok önem vermişlerdir. Kelimelerin seçilerek kullanılışı, e, kelimelerin sıralanışı, bu sıralanıştan doğan ahenk çok önemlidir. Mısrayı güzel bir şekilde yan yana getirilmiş bir kelime dizisi olarak düşün, e, düşünmüşler. Mısra'nın özünde bir duygu aramamışlardır. Ölçü ve kafiyeye özen göstermişlerdir. Ahenge yardımcı olduğu için kafiyeye önem vermişlerdir. Parnasyenler kendi tarihlerindeki üstün dönemlere, yükselişlere özlem duymuşlardır. E, Gatler, Lisle, e, Prudhomme, François Cope, e, Benville, Heradier Parnasizmin temsilcileridir. Bizim edebiyatımızda Yahya Kemal gerek biçim gerek konu bütün yönleriyle Parnasizmin temsilcisidir. Şiirde biçime, dile verdiği önem yönü, yönüyle Tevfik Fikret Parnasizm'den etkilenmiştir. Parnasizmi ilk tanıtan ise Cenap Şahabettin olmuştur. Sembolizm on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde Parnasizme tepki olarak doğmuştur. Sembolistler eşyanın sert görünüşünden uzaklaşıp onu belirli bir kapalılıkta, gölgeli kızıllıkta görmeye çalışıyorlardı. Bakışlar eşyanın insan ruhunda aldığı şekle çevrilmiştir. Dış dünya ise olduğu gibi değil, hissedildiği, algılandığı, duyulduğu gibi yansıtılır. Her şeyi rüyadaymış gibi görmek, açıklık ve belirginlikten uzak durmak sembolizmin en önemli problemidir. Şiirde sanatçı kızıl akşamları sararan yaprakları, durgun suları, alacakaranlıkları işler. Sembolistler çığırtkanlıktan kaçınırlar. Anlatım, anlatımda açıklıktan kaçınılmış duygular telkin yoluyla duyurulmaya çalışılmıştır. Telkin sayesinde şiiri her okuyan kendine göre yorumlayabilecektir. Sembolistlere göre şiirde önemli olan musikidir. E, müzik değeri olmayan kaba, kuru kelimeler e, kullanılmaz. Şiirde anlam aramaya gerek yoktur. Şiir anlaşılmak için değil, duyulmak içindir. Şiir duygulara seslenecektir. Sembolizmde şiir herkesin anlayacağı seviyede değildir. Oldukça ağırdır. Ünlü sembolist şairler Baudelaire, Mallarmé, Rimbaud, Verlaine ve Valéry'dir. Edebiyatımızda sembolizmin temsilcisi Ahmet Haşim'dir. Cenap Şahabettin de sembolizmden etkilenmiştir. Sürrealizm.
Kelime anlamı gerçeküstücülük demek olan bu e, akım bin dokuz yüz yirmi dörtte Fransa'da ortaya çıktı. Sürrealizm e, Freud'un düşüncesinden, e, e, düşüncesinin etkisindedir. Sürrealizme göre insan kapalı bir kutudur. İsteklerini, gerçek kişiliğini gelenek, örf, din gibi bazı dış baskılar nedeniyle açığa çıkaramamaktadır. İnsanın e, ne olduğunu gösterebilmesi için aklın, mantığın, geleneklerin baskısından sıyrılması gerekir. Bilinçaltı rüyada açığa çıkar. İnsanın rüyada ortaya çıkan yönü yalancı olmayan gerçek yönüdür. Hipnotize edilmiş insanlara şiir söylettiler ve bunları şaheser saydılar. Bu şiirlere otomatik şiir adı verilir. Akıl ve mantığı değersiz saymışlardır. Onlara göre insanı yönlendiren içgüdülerdir, bilinçaltıdır. Ee, sürrealistlere göre edebi eserlerde bir kişinin e, sevaplarının yanında günahlarının, ahlaka uygun kabul edilen davranışların yanında ahlak dışı davranışların da bulunması gerekir. Başlıca temsilcileri Breton, Aragon, Eluard'dır. Empresyonizm. İzlenimcilik on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan bu akım bütün güzel sanatları etkilemiştir. Empresyonist sanatçı dış dünyadan, dış dünyada gördüğü varlığın gerçek e, realist yönünü değil, kendine uyandırdığı izlenimleri anlatır. Bu nedenle empresyonist sanatçının anlattığı dış dünya değil, dış dünyadaki varlıkların hayale bürünmüş e, izlenimleridir. Dış, dış aleme, ondaki varlıklara, nesnelere karşı ilgisizdirler. Daha çok edebiyatta ve resimde gelişmiştir. Edebiyattaki temsilcileri Rimbaud, Verlaine, Rilke, Concord kardeşler ve Joyce'dur. Empresyonizm, İzlenimcilik. on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan bu akım bütün güzel sanatları etkilemiştir. Empresyonist sanatçı dış dünyada gördüğü varlığın gerçek realist yönünü değil, kendisinde uyandırdığı izlenimleri anlatır. Bu nedenle empresyonist sanatçının anlattığı dış dünya değil, dış dünyadaki varlıkların hayale bürünmüş izlenimleridir. Dış aleme, ondaki varlıklara, nesnelere karşı ilgisizdirler. Daha çok edebiyatta ve resimde gelişmiştir. Edebiyattaki temsilcileri Rimbaud, Verlaine, Rilke, Concord kardeşler ve Joyce'dur. Kübizm. yirminci yüzyılın başında empresyonizme tepki olarak ortaya çıkmıştır ve daha çok resimde kendini göstermiştir. Devamlı olan ve değişmeyen eşyanın özünün tasvirine çaba gösterir. Eşyanın dış görünüşüyle birlikte özünün de gösterilmesi gerekir. Yalnız dış görünüş değil, duygular da anlatılmalıdır.
E, Salmon, Marc Jacob ve e, Cocteau e, başlıca temsilcileridir. Futurizm. Makineyi ve hızı sanata sokan bu akım da yirminci yüzyılda ortaya çıkmıştır. Hayattaki her şey hareketlidir. Sanatçı da kendinde bir hız bulmuş, eserini bu hıza uydurmuştur. Geçmişe ve durgun davranışa düşmandır. İçinde bulunan zamanın ve geleceğin dinamizmine yönelmiştir. Bu hareketliliğin sesini şiirleriyle duyurmuşlardır. Mısralarda makine ve çark seslerini duyurmaya çalışmışlardır. Marinetti, fütürizmi edebiyatta e, uygulamaya çalışanların başında gelir. Dadaizm. yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde Tristan Tzara adlı gencin etrafında toplanan bir grup genç Dada kelimesini kurmak istedikleri akıma ad olarak seçtiler ve Dadaizmi kurmuş oldular. Dadaistler her şeye kuşkuyla baktılar. Çevrelerindeki hiçbir şeyin doğruluğuna ve varlığına inanmadılar. Aklın hiçbir değerinin olmadığını söylediler.